Arkadaşlar merhaba. MEKAG bilançosu gelmiş. Beton meton işi işte. Onun bilançosuna bakacağız arkadaşlar. Tabii şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız arkadaşlar. Nakit döndürme süresi uzamış. Bu pek hoşumuza gitmiyor. Geçen senenin neredeyse üç katı kadar. Net işletme sermayesinde şu an için problem yok arkadaşlar. Net borç yok. Kasada üç yüz yedi milyon var. Net yabancı para pozisyonu yüz elli dokuz milyon, yani yüz altmış milyon hatta artıda. O da öz kaynakların yüzde on sekizine denk geliyor. Aşağı yukarı öz kaynakların bir, bir buçuk şekilde etkiler. Bunu da bakacağız birazdan ne kadar etkili olduğunu. Nakit akışında sıkıntı varmış, onu gidermiş en azından. Yatırım yapmış mı yapmamış mı bakalım. Ee, o rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde beş yüz yetmiş bir hasılat yaparken e, hasılat yaparken şu anda bu oran e, üç yüz kırk beşe gerilemiş. FAVÖK'e bakalım arkadaşlar. FAVÖK geçen yıl her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli nokta kırk altı FAVÖK üretirken şu anda bu oran otuz sekiz yetmiş ikiye gerilemiş. Burada da bir gerileme mevcut. Net kâra bakarsak geçen dört on ikiymiş. Şu anda yirmi dört kırk iki. Net kârda artma var. Yani fa-, faaliyet kârında hasılatta azalma var ama net kârda artma var. O zaman ne diyoruz? Faaliyet dışı gelir elde etmiş ve zaten FAVÖK seksen dört bin lira. Net kâr e, işte elli dört bin lira ama faaliyet dışı gelirler iki yüz on altı bin lira. E, iki yüz on dört bin lira. Faaliyet dışı gelir elde etmiş e, arkadaşlar. E, yani geçen seneye göre ama net kâr e, biraz toparlamış. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz doksan iki büyümüş bir çeyrekte değerlendirme yaparak. Şu anda da enflasyon muhasebesinden dolayı yüzde yüz on sekiz büyümüş ama çeyreklik olarak geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreği yüzde yüz doksan yedi büyüyen şirket şu anda yüzde yüz kırk yediye gerilemiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar yüzde dört yüz seksen bir büyümüş. Bu da enflasyon muhasebesinin etkisi, böyle komik rakam var ama şu anda büyüme yetmiş altı nokta seksen yedi gerilemiş. Fiyat hareketini ölçemiyoruz çünkü o tarihlerde yokmuş arkadaşımız. Olmadığı için de biz e, daha o tarihlerde olanların piyasa değeri, defter değeri birin altında olduğu için bunu da bir kabul etmişiz ve ona göre değerlendirme de yapacağız.
beş yılın en düşük F K'sı on yedi seksen üçmüş. Şu anda otuz dört seksen üç, yaklaşık bir nokta doksan beş kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri birmiş. Şu anda dört kırk yedi. O da dört kat yukarıda diyelim. E, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de otuz yedi nokta seksen dört gibi oldukça çok yüksek bir rakam. Halka açıklık oranı yirmi yedi. Zirve fiyatı doksan üç seksenmiş. Zirvesinden yaklaşık yüzde otuz beş aşağıda. Bir önceki çeyrek bilançoda altmış yedi altmışmış. Ee, oradan da yüzde dokuz nokta seksen iki aşağıda. Bir de enflasyonun da on beş, çeyreklik enflasyonu da on beş düşünürsek yaklaşık yüzde yirmi beş kabataslak e, yatırımcısına bir çeyrekte zarar vermiş diyebiliriz. Tabi zirve fiyatını alanlar küllü mafiş oldu, öyle söyleyelim. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız ee, arkadaşlar. Ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz ne kadar sürede şu anki fiyata ulaşır? Neyle? Mevcut, şu andaki mevcut büyümeyle. Yani yüzde yetmiş altı seksen yedi. Bunu hesapladığımızda iki nokta altı yıl otuz bir ay. İşte ben buna ne diyorum arkadaşlar? Hava parası diyorum. Dolayısıyla bunu ben üçün dışında çıktım, çıktı mı eğer bilanço iyi değilse kabul etmiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bütün veriler aşağı geliyor. Yani yukarı giden bir veri yok. Dolayısıyla ben e, hiç kimsenin e, otuz bir aylık bilançosunu satın almam. Yani doğmamış çocuğa don biçiyoruz arkadaşlar. Yani otuz bir ay sonra oluşacak e, olan bu büyümeyle doksan üç otuzu gidip şimdiden şey altmış bir sıfır beşi şimdiden satın alıyoruz. Neden? Neden öyle bir riske girelim, değil mi? Olmamış diyoruz. Nedeni ne? Peki olmamasının nedeni, esas nedeni ne? Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. E sen yaptığın bu çalışmalar neticesinde bu şirket yatırım yaptı, ileride çok büyüyecek, deprem oldu falan filan, işte evler yapılacak falan hikaye yazarsın yazarsın. Bu yazdığın hikayeler neticesinde eğer sen bu şirketin yüzde iki yüz kırk bir büyüyeceğini düşünüyorsan, bakın büyümeyi değiştirelim arkadaşlar. iki yüz kırk bir yapalım. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi de eşit oldu. O zaman ne dedik? Bu kadar büyüyeceğini düşünüyorsan sen doğru yoldasın. altmış bir lirada doğru. O zaman bir denge noktası oluşur. Yok, bütün değerler aşağı gidiyorsa o zaman ikinci bir denge noktasının oluşması lazım. O denge noktası neymiş? Bakın fiyatı değiştirelim şimdi. Fiyatı değiştirdiğimizde on dokuz kırk altı olduğu zaman o parayı enflasyona yatırdığı zaman şirketin getirisi de eşit olur. İki, ikinci bir denge noktası yakaladık. Demek ki ya şirket yüzde iki yüz elli büyüyecek ya fiyat on dokuz kırk altıya gerileyecek arkadaşlar. Tabii bunda enflasyonun, faizin etkisi de olacak. Bir sonraki çeyrek enflasyon ve faiz rakamı da değişecek. Onu da sizin dikkatinizi çekerim. Olmamış arkadaşlar. Ee, Peki yarın ne olur açılışta fiyat, onu bilmiyorum. Biz fiyat alıp satmıyoruz arkadaşlar. Fiyatı daha önce nasıl doksan üçe çıkmışsa şimdi altmış birden doksan üçe, dokuz bine, dokuz yüz trilyona bile gider. Parası olan birisi götürür, bilmiyoruz. Fiyat alıp satmıyoruz biz. Biz değer alıp satıyoruz arkadaşlar. Değer yatırımcısı olacağız. Değer nasıl ortaya çıkıyor? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu faiz ve enflasyonla e, olan korelasyonun sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Bunun matematiksel değeri de on dokuz kırk altı çıkmış şu anda. Bu performans on dokuz kırk altı yapar diyor. Matematik diyor, ben demiyorum yani matematik olarak e, bunu söylüyor. Buraya gelir gelmez fiyat bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir iddiam da yok. Hani fiyat buraya düşecek, buraya çıkacak. Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyatı kim alıp satıyor? Traderler alıp satıyor. Tekrar altmış birden dediğim gibi doksan üçe gitme ihtimali var. Vardır. Belki daha da yukarı gidecek. Bununla ilgilenmiyorum. Ben değer yatırımıyla ilgileniyorum. Dolayısıyla değer yatırımı açısından maalesef şirket alternatif getirinin altında kaldığı için değer yatırımına uygun değildir. Fiyatı da sizin bileceğiniz iş. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla olmamış diyoruz. Olması için ne olacaktı? Önce bir denge noktasını bulması lazımdı. Sonra oradan da iskonto olması lazımdı. Dolayısıyla e, bırakın iskontoyu, şirket denge noktasının çok çok üzerinde. Dolayısıyla bu tür şirketlere biz olmamış diyoruz. İlle de yatırım yaparsan ne olur? Valla bir şey olmaz, sen bilirsin. on lira elli bir kuruş her halükarda kazanırsın. Ama öbür tarafta otuz iki lira doksan kuruştan olursun ki o da e, sen reel anlamda para kazanamazsın. Paran enflasyona karşı erir. Dolayısıyla sen öyle bir şirket bulmalısın ki bu şirket enflasyonun ve faizin üstünde getiri sağlamalı. O şirkette şu, şu andaki mevcut koşullarda e, mevcut bilançoyla bu şirket değil arkadaşlar. Arkadaşlar bilançoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.